Evet, bana. Burada fikrimiz var. Rüzgar yağmuru.
Ben yiyeceğim.
Kulakları
Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Evet, bir şirket değerlendirmesi ve eğitim programı ile yine birlikteyiz. Model şirketimiz Yükselen Çelik. Evet arkadaşlar, işletmenin verimliliği ve nakit değerleri açısından baktığımızda <coughs> nakit ve nakit benzerlerinin bir önceki dönemde toplam varlıklar içerisindeki payı 0,50 iken cari dönemde %0,68'e, yıllık bazda %48,5'a artarken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı bir önceki dönem 0,57'ymiş.
Benim nasıl hissettiğim sadece kulakları sakin Kadın.
Cari dönemde 0,74'e artış göstermiş. Burada arkadaşlar önemli olan hazır değerlerdeki artış değil, esas faaliyet karındaki artış önemlidir. Ona bakmak gerekir. Evet, ticari alacaklarına baktığımızda toplam varlıklar içerisinde dönen varlıklar içerisindeki payı %45'ten %59,5'a artarken toplam varlıklar içerisindeki payı %41,5'tan cari dönemde %55,12'ye artarken yıllık bazda %51 ticari alacaklarda artış kaydetmiş. Evet, stokları azalmış %3 nispetinde brüt işletme sermayesi içerisinde bir önceki dönem %39,70 olan stokların payı cari dönemde %33,5'a gerilemiş. Brüt işletme sermayesine baktığımızda da bir önceki dönem toplam varlıklar içerisindeki payı %91,73'ten cari dönemde %92,5'a, totalde %15 nispetinde artış kaydetmiş.
Şirketin likidite açısından duran varlıklardaki %3'lük bir artış <clears throat> şirketin likidite açısından güçlü olduğunu gösteriyor. Net 30 milyar 990 milyon iktisadi varlık artışı öz kaynak artışıyla fonlanmakta olduğunu da görebiliyoruz. Evet, kısa vadeli borçlarına baktığımızda kaynaklar içerisindeki payına bir önceki dönem %29 olan kısa vadeli borçların payı cari dönemde %32 nispetine artış göstermiş. %25'lik bir toplamda artış kaydetmiş. Burada arkadaşlar gözden kaçırmamak gereken kısa vadeli borçlanmalar, yani finansal borçlarına bakmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi kısa vadeli finansal borçları %532 nispetinde artış göstermiş. Uzun vadeli, kısa vadeli borçların uzun vadeli kısmında da %56'lık bir azalış gözüküyor. Şirket finansal borçların kısa vadeli finansal borçların uzun vadeli kısmını ödemiş elindeki likiditeyle. Evet, öz kaynaklar arkadaşlar %9 oranında bir artış kaydetmiş. Enflasyona bakarsak enflasyonun altında, yani %17 TÜİK verilerine göre %17 olan enflasyon öz kaynak artışı %9. Yani öz kaynak verimliliğinin artışının, daha doğrusu verimliliği demeyelim de öz kaynaklardaki artış enflasyon oranının üzerinde olmalı. Şu finansal kaynaklardaki değişikliklere bakalım arkadaşlar. Evet. Çünkü bu son derece önemli. Bu bize daha net, daha anlamlı şirket hakkında fikir sağlamamıza neden olur. Finansmanda öz kaynağın katkısı %4,5 nispetinde azalmış.
Yabancı kaynakların payı %9,5 oranında artış kaydetmiş. Yani şu finansmanda öz kaynağın katkısının düşmesi olumlu bir gelişme değildir. Yani bunun artmış olması lazım olumlu olarak değerlendirebilmek için. Yabancı kaynakların payı %9,5 düşmüş. Olumlu ama oran çok, yüzde çok küçük. Öz kaynakların borçlara olan oranı %12,69 azalmış. Bakın o da olumsuz. Kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yani binde 8 artış kaydetmiş, hiçbir şey. Ticari borçların kısa vadeli borçlar içerisindeki payı %19 azalış göstermiş. Bu olumlu. Evet, işletme sermayesi arkadaşlar şirketin %10 artış kaydetmiş. %10 artmış işletme sermayesi. Finansal borçların kısa vadeli borçların içerisindeki payı %347, şuradaki gördüğünüz finansal borçların %532 nispetinde artışından kaynaklanan bir olumsuzluk olarak burada görebiliyoruz. Ve net finansal borçları %272,5 artış kaydetmiş. Finansal ve net finansal borçları. 7 milyar 767 milyonmuş bir önceki dönemde, cari dönemde 29 milyara yükselmiş. Bunlar şirketin zayıf olan yönleri. Evet, yabancı para varlıkların yabancı para borçlara oranı %5091 artış göstermiş. Son derece hızlı ve büyük olumlu bir gelişme. Döviz pozisyonu açığı Evet. Döviz pozisyonu açığı yok arkadaşlar. %109 döviz fazlalığı mevcut şirketin. Yabancı para yükümlülüğü %67.60, %67,5 artış kaydetmiş. Yabancı para varlık %1581,5 artış kaydetmiş. Son derece güzel. Evet, şirketin ticari alacaklarıyla borçlarını fonlaması işletme sermayesi açısından son derece yüksek bir oran olarak %312,5 olarak görüyoruz. Bunlar son derece başarılı gelişmeler işletme açısından. Şirketin Türk parası varlıkları %9.33 artarken yabancı para varlıkları %1581.62 artış sağlamış. Az önce onu gördük yukarıda. Evet. Ama güzel tarafı yabancı para borçların %67,5 azalmış olması. Onu da yukarıda az önce görmüştük. Yabancı para ile satışların net yabancı para pozisyon açığına oranı %861. Yani son derece başarılı bir finansman yönetimi göstermiş şirket. İşte tek zayıf tarafı kısa vadeli finansal borçlarının 4 milyardan 26 milyara çıkması arkadaşlar. Evet, bir de işte öz kaynak artışının enflasyon artışının altında, yarı yarıya altında kalması. Onlar da güzel olmuş olsaydı dört dörtlüktü. Evet, birikmiş karının payı artmış. Toplam öz kaynaklar içerisinde karının payı düşmüş ama öz sermaye karlılığı büyük ve hızlı bir derecede ölçüde artış kaydetmiş şirketin. Evet, içsel sermaye yaratma yolu ile öz kaynaklarda finansmanda payı 8.95, son derece düşük. Dağıtılmamış karların içsel sermaye yaratma payı da %20'den %27'ye artış göstermiş.
Evet, gelir tablosuna baktığımızda satışlarını %107 artırmış ama maliyetler de %99'a yakın, %98,5 artış kaydetmiş. Fiyat artışları ve döviz kurunun yükselmesinden kaynaklanan şirketlerdeki bu maliyet artışları hemen hemen her şirkette görmekteyiz. Evet, brüt karı %152 nispetinde artarken faaliyet giderlerini %128 düşürmesi, azalması işletmenin esas faaliyet karının %514 nispetinde artmasına olanak sağlamış. Evet. Vergi öncesi karı %586, dönem karı da aynı şekilde artış kaydetmiş. Bakın arkadaşlar, vergi öncesi karı FAVÖK'ten daha yüksek. Yatırımcı arkadaşlara ısrarla söylediğim, siz şirketi satın almayacağınıza göre, şirket sahibi olmayacağınıza göre, siz şirkete iştirakçısı olacağınıza göre, yani hisse senedi alarak iştirak edeceğinize göre yatırımcıyı, küçük yatırımcıyı ilgilendiren taraf FAVÖK değil, VÖK'tür arkadaşlar. Evet, hisse senedi yatırımcısının bakması gereken kalem vergi öncesi karıdır. <coughs> Evet, nakit akım tablosuna şimdi baktığımız zaman değil mi arkadaşlar, son derece parlak. Ama nakit akım tablosu bize şimdi evet, işletme faaliyetinden net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı %3358,5 artarken ama en önemlisi esas, yani operasyonel faaliyetten net nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranı %2727,5 azalış göstermiş arkadaşlar. Bunu ben buralara arkadaşlar eğitim esnasında okumaları için, dikkat etmeleri için sadece işte kar zararla şirketi değerlendirmemeleri gerektiği konusunda sürekli uyarmıştım. Bu açıklamaların da özellikle bunun için koydum. Sürekli şirket değerlemede <clears throat> bunu öneme alsınlar diye.
Evet arkadaşlar, yani diğer rasyolara baktığımızda, diğer verilere, finansallara, bunun dışında yani esas faaliyetten nakit girişinin dönem sonu nakit artışı oranının azalışının dışında ve büyük bir şekilde azalışının dışındaki diğer kalemler son derece olumlu. Fonların %40,40'lık kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. %50'lik ağırlıkla kısa vadeli borç artışı ana kaynak olmuş. %94, %95 ağırlıkla da dönem varlık artışı ana kaynak olmuş fonların faaliyetlerden elde edilişinde. Net işletme sermayesine baktığımızda az önce yukarıda da görmüştük. İşletme sermayesi %89.61 <clears throat> artış göstermiş. Reel satışlara baktığımızda evet, yurt dışı ihracat gelirlerinde düşme olmuş. Bir önceki dönem %1.39 iken <clears throat> cari dönemde %0.55'lere gerilemiş. Yurt içi satışları artmış %57,5. Evet, göstergelere baktığımızda evet, cari oran %3.17'den 2.92'ye gerilerken likidite oranı 1.91'den 1.93'e artış kaydetmiş. Onu daha önce görmüştük. Alacak devir hızı. Olumlu stok devir hızı gayet başarılı. İşletme sermayesi devir hızı evet, o da son derece başarılı. Faiz ödeme gücü gayet güzel artmış %100. Net karın ödenmiş sermayeye oranını artırmış, gayet başarılı. Öz sermaye karlılığını yukarıda grafikte görmüştük. %10'lardan %52'lere artırmış, son derece güzel. Finansman giderlerinin borçları olan oranını artış kaydetmiş. Evet. O sıkıntıyı finansman değişiklikleri bölümünde görmüştük. Borçların öz sermaye oranında bir artış var. Küçük de olsa bir artış var. Evet. Rasyoları da güzel. Evet arkadaşlar.
Bu finansallarla, yani açıklamış olduğu finansallarla arkadaşlar <clears throat> hissenin borsada işlem gördüğü fiyatın birazcık olması gereken değerin üzerinde fiyatlandığını söylemek mümkün. Yani bu güzel bilanço daha önceden satın alınmış. Evet, aktif karlılığı 0.83'ten 5.72'ye artış kaydetmiş. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Evet, şimdi <clears throat> nakit ve nakit benzerlerine baktığımızda vadesiz mevduatta 1 milyar 428 429 milyon görüyoruz. Vadesiz mevduatta da 300 bin lira bir parası var. Yani vadeli mevduatta parası yok. Onu da 300 bin lirayı da TL ve TL cinsinden vadeye bağlamış %6 faiz oranıyla. Şimdi <clears throat> 1 milyar 739, 1 milyar 740 milyon diyelim biz buna. Nakit hazırda hazır değeri var. Fakat finansal borçlarına baktığımızda arkadaşlar, yani nakit ve nakit değerlerinde öyle çok fazla bir artış yok şirketin bir önceki dönemine göre. Bir önceki dönemde de 1 milyar 170 milyon, 171 milyon parası varmış. 1 milyar 740 milyona çıkmış. Fakat kısa vadeli finansal borçları muazzam şekilde büyümüş şirketin. Özellikle de kısa vadeli banka kredileri çok yüksek. Bakın 4 milyar 739 milyondan 26 milyar 469 milyona bir artış söz konusu. Uzun vadeli finansal borçlarında pek bir değişiklik yok bir önceki yıla göre. Yani çok cüzi. Bütün finansmanını kısa vadeli borçlarla fonlamaya çalışmış işletme. Bu da Evet. 98 milyarlık kısmını ticari alacaklarını senede bağlamış. Stoklara bakalım. Stoklar bir önceki dönem 81 milyardan cari dönemde 79 milyara gerilemiş. Bir stok artışı söz konusu değil. Zaten stoklardaki artış çok azdı. Yani bir önümüzdeki dönemde şirket bir satış artışı, iş hacmi beklemiyor. Çünkü stoklarda azalma var. <clears throat> Stoklarını arttırmamış. Yani elinde bir sipariş olmadığından stoklara yatırım yapmayı düşünmemiş. Stokların ayrıntısını da göremiyoruz. Mamul, yarı mamul, ilk madde, malzeme. Gerçi bunlar hazır alıp satıyorlar galiba. Bir işlem yok. Sipariş avanslarına bakalım. Evet arkadaşlar. Peşin ödenmiş giderlere baktığımızda stoklar için herhangi bir bakın mesela 31.12.2020 bir önceki dönemde sipariş için 20 milyar para ödemesi yapmış. Cari dönemde 12,5 milyar ödeme yapmış. Bu da bize önümüzdeki bilanço döneminde satış ve iş hacminde bir artışın olmayacağını gösteriyor. Hani bazı arkadaşlar soruyorlar, şirketin bir sonraki dönemde iş hacmini ve satış hacmini tahmin edebilir miyiz diye. Evet, profesyoneller de öğrensin, uzmanlar da öğrensin arkadaşlar sayenizde. Verilen sipariş avanslarına ve yoldaki mallara bakın, stoklardaki.
Eğer verilen sipariş avanslarında bir azalma varsa, işletmenin bir sonraki bilanço döneminde aldığı bir sipariş yok demektir. Yani iş hacminin ve satış hacminin artacağı yönünde bir çalışma yapmamış demektir. Ama bu verilen sipariş avansları bazen fiyat artışından tahmininden de kaynaklanabilir. Yani fiyat artışına maruz kalmamak için işletme ucuzdan zam gelmeden mala stoklarını artırmaya, stoklamaya, kendini o fiyat artışından korumak için stok yapmaya da özen gösterebilir. Evet, yolda malı var mıymış bakayım. Bunu çok sordukları için, evet, yolda yok. Evet, yani şirket arkadaşlar önümüzdeki bilanço döneminde bir satış hacminin artışını beklemiyor. Nereden anlıyoruz? Verildiği sipariş avanslarında azalmadan anlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olması gereken fiyatını ilgilenen arkadaş varsa mail yoluyla bana ulaştığında kendilerine olması gereken bu finansallar doğrultusunda, bu finansal rapor doğrultusunda olması gereken fiyatı kendilerine verebilirim. İyi akşamlar arkadaşlar.